Özür dilerim.
Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Daldım öyle hayallere ve mazi aklıma geldi. Elimde bir fotoğrafı, kafam hafif güzeldi. Ne kadar dirensem de veda zamanı geldi. Gitti işte her şeyim, damla damla yaş indi. Ne kadar zormuş oysa terk edilmek kahpece. Koy elini vicdanına, sevmedim mi söyle be. Yıkılan hayaller mi yoksa kırılan gurur mu? Cebimde para yoktu işte bütün sorun bu. Ne güzel bakıyordu o gözlerin lan bana. Elini tutamazdım, kıyamazdım ben sana. Senin için çok basitti silip atmak bir anda. Gözlerimden akan yaşa şahidim de aşkıma. Eks oldu hayatım verilen selayla. Annemin çığlıkları duyuldu ta semadan. Senle beni yani bize anlatmıştım sorguda. Melekler saygı duydu büyüttüğüm bu aşka. Oysa mutlu bir gelecek istemiştim seninle. Anne baba eş dost kardeş oldum kötü gününde. Yıkıldı benliğim, yenildi kalbime. Az önce geçti işte el eleydi peşiyle. Kahpeliğim koydu bana cehennemde yan kadın. Gelme istemem seni, yokluğunda yanmışım. Benim sonum belli zaten, inan ki zordayım. Bitti işte senaryo, yetim kaldı sol yanım.